Yok artık. Yüzsüz bir de gelmiş kapıda bekliyor. Dur, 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 dur. Sakin ol, sakin. Ben konuşurum, tamam. Dur. Yusuf, sen delirdin mi? Bizi mi delirtmeye çalışıyorsun? Ne işin var senin burada?
Tamam biraz sakin ol abla.
Suna abla her şeyi anlatacağım. Beni bunlar ona mecbur etti.
Kesme manyak. Kızı kaçırmaya yemedi de şimdi evine gelip çalışmaya mı yedi?
Abla birazcık sessiz ol.
Bir de gelmişsin kapıda dikiliyorsun ya.
Biraz sessiz olur musun abla? Yusuf sen de ne yap ne et defol git bu evden, tamam mı?
Seyran, bak İbrahim abi nevresim getireceğim, 2 dakika bekle dedi.
Nevresim diyor, hala nevresim diyor. Nevresim takımını kefen yaparım sana Yusuf. Abla bir de utanmadan arkadaşıyım demişsin ya. Şimdi lütfen terbiyesiz.
Ya Suna abla bak.
Ne bak?
Ben vallahi ya
Neyi anlatacak?
Kim neyi duyucuymuş la?
Ya bak.
Varrik. Sen kimsin? Sen kimsin lan?
Kazım abi ver elini öpeyim.
Ha? Sen kimsin kim?
Dereceli derlerdi benim babama. İstanbul'a yolum düşünce Halis Ağa'nın yanına uğrayayım dedim. Memleketlisini kapısından çevirmezmiş.
Benim ismimi verdin öyle mi? Bir de akraba dedin. He?
Ağam biz Esme teyzeyle uzak...
Ha? Sen bir de bizim kızın okul arkadaşıymışsın.
Biz aynı okuldaydık sadece.
Lan her ay ne okulda olan buraya gelip Halis Ağa'dan iş mi istiyor oğlum ha? Sen kimden yüz bulucu da gelecek oğlum buraya? Kız. O sizden mi yüz bulucu ha? Lan beni katil mi edeceksiniz lan?
Yemin ederim öyle bir şey yok. Kur'an çarpsın ben bilerek yalan söyledim Halis Ağa'nın yanına işe girmek için. Zaten kızların azarladı beni. Bir de sen yapma. Büyüğümüzsün, ağamızsın. Çok zor durumdayım. Yoksa yapar mıyım böyle bir şey ağam?
Kazım Bey,
İbo.
bir sorun mu var efendim?
Ne sorun olacak ya? Memleketten akrabamız gelmiş hasbihal edik ha. Bak tosun gibi. Sen arabayı hazırla biz gidelim, işimiz bitti.
Hemen hazırlarız Kazım Bey. Yusuf al bakalım. Gel düş peşime.
Bunun hesabını soracağım size. Tek tek soracağım.
Korkma, tamam? Korkma.
Gülgün Hanım, Ferhat Hanım biz artık müsaade isteyek.
Kalkıyor musunuz hemen?
Ha oğlum, ne bak? Sizin işiniz bitti. Ben de Halis Ağa'yı gördüm. E gidelim artık. Ya Allah'ını severseniz ha. Biz yabancı mıyız ya?
Estağfurullah. Siz bizim misafirimizsiniz.
Kazım Bey, ben yarın için de sizden bir izin isteyecektim. Yarın önemli bir toplantım var da müsaadeniz olursa Suna Hanım da katılır mı diye soracaktım.
Bakarık. Bugünlük biz bir eve gidek de bakarık. Ben sizi arayayım.
İyi misin Seyran? Kızım?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Ne oldu sana Allah Allah böyle ya? Bir ilaç, bir vitamin bir şey vermemi ister misin?
Yok yok, hiç gerek yok. Tamamen yorgunluktan bence. Birkaç saati geçer. Biraz dinleneyim.
İyi, hadi dinlen o zaman hadi.
Hı hı.